Herkese selamlar dostlarım. Ben Taha, kanalıma hoş geldiniz. Gençler bugün sizlerle birlikte Bannerlord'da Khuzait yani Monçuk olarak oynayacağız. Zaten bildiğiniz kadar oyunu bilenler bilir. Khuzait oyunda Türk, yani Türk kavmi olarak geçiyor. Türk kökenli. Beyler Khuzait olarak oynayacağız. Şimdi hemen krallık kısmına bakalım. Krallık kısmında güçlerimize bakacağız. Kuzey İmparatorluğu'yla savaştayız. Oyunun başında Kuzey İmparatorluğu'yla savaşa giriyoruz. altı bin iki yüz doksan dörde dört bin altı yüz altmış gücündeyiz. Baya yani şu an, hatta saldırgan yapalım. Baya güçlü yani şu an Khuzait oyunda Vlandia'dan daha güçlü. Baya şu an Aserai bunları daha fazla. Devamında oyun devamında halledeceğiz. Gençler ilk başta ticarete bakmayacağım. Şu anlık para kısmında ve demirciliğe hiç girmeyeceğim. Çünkü demirciye girersek o işten çıkamayız. Biz direkt düz oynayacağız. Fetihlere yoğunlaşacağız. Çok fazla fetih yapacağız. SYRATOS Kalesi, Epinosa, Amprel kadar ilerleyeceğiz. Ama ilk başta SYRATOS Kalesi'ni almamız gerekiyor. Çünkü direkt bunu aldıktan sonra Epinosa Kalesi, ondan sonra Amprella'ya doğru ilerleyeceğiz. Yavaş yavaş adım adım ilerleyeceğiz. Hemen devletimizin gücünde ordu var mı? Şu an bakalım. Ordulu şu an kurulu ordumuz zaten yok. Gücümüz de şu an iyi. Birlik kısmına bakınca en aynen Tulak, Mesui, Akrum falan filan. Ve bizden üç yüz elli yedi gücümüz var. Şu an üstümüzdeki orduya bakacağım. Üstümüzdeki orduya hemen incelemem gerekiyor. Kuzey Göçebesi, Kuzey K B Savaşçısı, Kuzey Avcısı, Mızrakçı, Akıncı. Güzel, bu orduyla güzel bir ganimet avına çıkarız. İlk başta SYRATOS Kalesi'ne girmeden önce evet, Tulak ordu kurdu. Çok güzel. Hemen güzelce şuna bir saldıralım. Arkadaşlar ilk savaşımız olacak ama büyük değil zaten, baskın gibi bir şey yani. Ya oyunun verdiği düzenle hemen oynayacağız çünkü yani bir grup askerle bile bunu bunları hallederiz. Gel bakalım. Şimdi önce okçuları önden göndereceğim. Atlı okçular onları iyice bir dağıldıktan sonra biz de yavaş yavaş saldıracağız. Atlı okçularımız onları iyice dağıldıktan sonra, sayılarını birazcık kırdıktan sonra ve canları azaldıktan sonra piyadelerimiz onların üstüne doğru ilerleyeceğiz. Zaten onlar da piyade tamamen. Hmm, gel bakalım. Şerefsiz.
Ne? Ne istiyorsun yani, ben anlamadım. Derdin ne? Şimdi sizi iyice bir darlayacağız. Ortanıza girdik mi? Bir darladık, canları az şu an, saldırsak hemen çerez gibi düşecekler. Haydi gençler. Saldırın askerlerim. Victory. Hemen sen tutsak olarak alalım. Şunları satacağız zaten. Asla yabancı asker almayacağız. Çünkü bir devlet üzerindeyiz. Yani eğer şu anlık oyuna yeni başlasaydım ya her türlü askeri alırdım zaten de. Şimdi bunun çevresindeki lordları temizlememiz lazım. Gel. Şimdi sana bir şans daha vereceğim lan. Tamam. Tamam. Arkadaşlar, eee, hemen asker gönder yaparak bunları alacağım. Küçük savaşları hızlıca geçmemiz lazım.
Çünkü önümüzde büyük bir fetih var. Şunları hemen.
Geldik, tamam. Şimdi fethi yapacağız, yapmazsın ama önce ha gel. Senin lord, hadi kaçma. Bu kalenin lordu bu arada. Seni hemen kısa bir şekilde alacağım.
Under everyone! Soldiers! Kill them all!
<laughs> Gel bakalım. Gel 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 gel. Ah. Ya, yapamadık.
Gördüğünüz gibi o çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Gel buraya, sen çok heyecanlısın. Gel gel gel. Son bir askerleri kaldı. Evet. Şimdi beyler, hemen sen tutsak alacağız. Şunları alalım.
Tamam. Böyle ganimetin hepsini aldık. Hemen çıkalım. Hemen Mekke'ye doğru ilerleyeceğim. Ee, üst seviyeli askerlerimi bırakacağım şimdilik. Hemen Mekke'deki garnizona bakacağım. Düşük seviye askerlerle ilerleyeceğim. Şimdi ilk başta şunları, şunları, şunları. Okçu lazım, mızrakçı lazım, akıncı. Bunlar sonradan. Şu an iki yüz yirmi kişilik askerle ben o kaleyi fethederim. Eğer üstüme ordu göndermezlerse çok kolay bir şekilde bu kaleye almayı düşünüyorum. Ee, yiyecek sıkıntım yok, tamam. Beyler şu ana kadar üstümüze bir ordu gönderilmedi. Hemen şunlara basalım. İki tane çıktığı an rezerve edeceğim. Ee, üstüme ordu göndermiyorlar inşallah. Bu arada bak Tastur'un bir Tastur'un birliği de saldırıyor. Ee, orada yenildiler. Ama Tastur saldıracak gibi. Tastur alır. Yeni birlikler bu arada gelmeye başlıyor. Devamlı. Şu an direkt kaleyi darlıyoruz ki. Ha. Tamam, Tulak'ın birliğiyle devam edeceğiz gibi görünüyor. Tamam, Allah'tan Tulak yanımızda. Adamsın Tulak. Şimdi bunların kalesini iyice bir darlamamız lazım. Erzak stokları üç gün kaldı. Hemen iki gün sonra bizim erzak stoğumuz dokuz gün var. Çok güzel zamanlama.
Ya az yaklaş kameraya. Yaklaş. Yaklaş kameraya, yaklaş bakayım. Puh, senin.
Birlikte onların geçitlerinin hepsine saldıracağız. Beyler topyekün saldıracağız şu an. Topyekün saldırmamız gerekiyor. Tüm gücümüze. Ben kaleyle, kaleye böyle girdim ama sıkıntı olmaz ya. Gelin bakalım. Beyler direkt şunların üstüne, direkt şunların üstüne. Yanlış bir şey yaptık, pardon. Gelin lan.
Oğlum bekleyin lan, topyekun üstünüze geliyoruz lan. Haydi askerlerim saldırın. Gel bakalım, gel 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 gel. Haydi beyler. Şöyle hemen bir geri çekelim. Kalenin diplerine kadar asker göndereceğim. Ve kuşatmayı tek seferde tutsaklarımızla birlikte hepsini çok güzel bir şekilde alt ettik. Kalacak. Şimdi öncelikle e, o o bak bu arada ben ne demiştim? Bak Lukon çok güçlü olacak dedim. Bak ama artı bize yedi bin gücümüz olmuş. Çok mükemmel bir şekilde gücümüz artmış. Hemen kaleye git garnizonu yönet diyeceğim. sekiz yüz yirmi sekiz askerimiz olmuş. Baya yani. Evet. Sahibi ben olacağım tabii ki. Kendi klanıma vereceğim çünkü dediğim gibi burada önce asimile yapmamız lazım beyler. Şimdi e, ilk başta nereye gidelim? Şöyle bir bakmak istiyorum. EPİNOSA Kalesi'ne fethedeceğim kaleye. Garnizonu yetmiş dört, milis gücü yüz yirmi sekiz. Yaklaşık iki yüz iki yüz yirmi kişilik bir gücü var. Hemen bir kuşatmaya geçelim. Bakalım durum ne? Oo. Of hayır. Özür dilerim. Çok güçlü. Miron. Sana karşı bu yağmacı askerlerle duramam. Bu kaleye de o Tulak. Berbat durumdasın dostum.
I offer you my loyalty.
Hmm. Boş ver.
Hmm, tamam. Şimdi hemen yani kendi kalemize, Tepes Kalesi'ne doğru ilerleyeceğim. Ya biliyor musun? Oo bak bu garnizonlarda güzel askerlerimiz var. yedi yüz yirmi sekiz asker, seviyeye bakarsak beş yüz otuz üç Kuzit göçebesi var. Tamam, anladım. Hemen şöyle yapacağız. Bu Kuzit göçebelerini eee, üstüme alıp garnizondaki kalelere bağışlamayı düşünüyorum. Hangi köyümüze? Hangi bir köyümüze saldırı var? Şu an Kuzi tam prime, zam- prime zamanını yaşıyor bu arada. Gelin buraya bakalım. Ne kadar üstünüze karşı direnebilirsem. En azından bunlara sert bir şekilde
On my orders!
direnir. Bak arkadaşlar, benim burada yapma amacım bunların sayısını bir hayli azaltmak.
Everyone! Infantry! Form a shield wall!
Kovalamayın lan. Beyler onların sayısını azaltamayacağım gibi gözüküyor. Geri kaçmam lazım. Ama daha savaş yeni başladı ama kaçmamız lazım. Çünkü bayağı bir beni şey yaptılar. Daha
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
ne kadar zarar verebilirsem. Mesu'nun ordusuna karşı saldıracaklar onlar. Onlara ne kadar zarar verirse benim için o kadar iyidir. Gel bakayım, gel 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 gel. Üstümüze doğru gelecekler. Çok büyük bir savaş dönecek burada. Hem de çok büyük savaş. Gel üstüme, gel üstüme.
It's been a while.
Tamam. Tulak'a doğru gidiyorlar.
Çocuğudur. Herkes kendi menfaatini düşünüyor. Düne kadar selam vermiyordunuz la. Aç. Çocuğu diyordunuz. Motosikletli kuryelik yapıyordum. Servisçilik yapıyordum.
Tulak'ı yalnız bırakmayacağım. Askerimi yalnız bırakmam. Gel bakalım. Gel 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 gel. Artık ne kadar dayanabilirsek Tulak. Ne kadar dayanabilirsekse.
Under my orders! Soldiers! Shields up! Soldiers! Infantry!
Tulak ne kadar dayanabilirsekse. Şu an bir kare düzeni yapmayı düşünüyorum.
In a square!
Bunlar benim üstüme niye gelmiyorlar? Böyle, beni böyle böyle bitirdiler.
Aslanlarım! Yüce Allah'ın adıyla kılıcını kaldıran, Peygamber Efendimizin nefesini indiren yiğitlerim! Son bir defa besmele çekip kafirin üzerine yürüyün! Gün bizim günümüzdür Allah'ın izniyle!
Adamı sadece amacımız bunların gücünü azaltmak. Abi şu ordu ne ya? Şu ordu ne ya? Bakmayın biz göçebelerle onların sayısını azaltıp azaltıp bırakmak istiyoruz diye. Askerler ne kadar dayanabilirsekse. Mesui için. Şu an arkadaşlar Mesui için dayanmamız lazım. Yani on, bunları azaltıp Mesu'yu fethi yaparken onların üstüne gitmemesi için. Bir nevi onları yavaşlatıyorum şu an. Şu ordunun hepsi ölecek yani, ben açık açık söyleyeyim. Şu an arkadan önden her türlü benim ordumu sıkıştırıyorlar. Kaçmaya çalışmam lazım. Yapacak bir şey yok, ben kaçacağım. Tulak'ı da yakalayacaklar.
Şöyle hemen kuşatmaya katılacağız. Çok büyük bir orduyla kuşatmaya giriyoruz bu arada şu an. Ben iki yüz yirmi kişilik göçebe bir, bir seviye askerlerle destek vereceğim. Ve geri kalanında
Sergeants, take command!
evet, işte bu da bizim ordumuz. Hadi gelsinler bu orduya karşı.
Everyone!
Hadi bakalım.
Arrows! Footmen!
Şöyle. Yavaştan bir orduyu saldırtacağım.
Kill them all!
Arkadaşlar bir ordu saldırtacağım ki biraz onları darlaması lazım. Onların güçlerini ikiye bölersek ne ala bizim için. Hadi beyler, hadi beyler. Bu kaleyi alırız, her türlü alırız da sayımız da, sayımız da çok fazla. Hadi beyler, hadi beyler. Hepimiz, hepimiz çıkmamız lazım şuraya. Vurma askerlerime, vurma. Vurma, gel. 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 Beyler buraya aldık sayılır. Evet, beni sıkıştılar burada. Öleceğim, öleceğim. Beyler darlamaya devam, darlamaya devam. Hadi darla, darla hadi.
Bir savaşa katılmam lazım. Ya burada ha. Tamam. Bu okçular beni takip etsin. Beyler savaşı yukarıdan izleyeceğim. Dedik şu yukarı doğru çıkmam lazım. Kazandık sayılır savaşı. Şu ahmaklara bir dersini verdirmem lazım. Ahmak. <laughs> Kendi askerimi öldürdüm. Evet arkadaşlar, ka- savaşı kazandık. Mesuye Hanım. Benim adım Monçuk. Beni tanımanız lazımdı ya. Nasıl tanıyorlar ya beni? Oo bak, kuzey göçebelerine bayağı bir şey gelmiş. Güzel. X P gelmiştim. Hemen ganimetimizi aldık. Ve kale artık bizimdir. E, darlamak istiyorum da bunu. Şimdi kalede kimler var kimler yok. Hadi be, çıksak Mesu'yu şunların üstüne bir saldıralım mı gülüm ya? Niye beni görmüyorsunuz lan? Evet, EPİNOSA Kalesi'nin sahibi. Tamam. Hayır. Tulak. Tulak'a vereceğim. Tulak burada can verdi. Tulak'ın hakkını vereceğiz. Adam öldü anasını satayım ya. Harbi vallahi Tulak öldü. <laughs> Gözümün önünde adamı şurada sıkıştırdılar. Adamı şurada sıkıştırdılar. Oğlum sekiz yüz kişisiniz lan. yirmi dokuz kişilik adamı sıkıştırdınız. Hadi ben olmasam. Gerçi ben olsam da fayda olmaz zaten. Evet arkadaşlar, ilk bölümün sonuna geldik. Artık bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.